Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Gördüğünüz gibi yeni video yayında. Arkadaşlar şöyle çantalarımıza yeni güvercinlerimiz geldi. Arkadaşlar. Şöyle bir Macar kırması gibi bir şey geldi arkadaşlar. Ondan sonra şu kara kuyruk beyazımız geldi. Yani yakalama arkadaş. Kuş yakalama. Bakın kuyrukları kara kuyruk. Yakalama. Kanadı da bağlı. Böyle gördüğünüz gibi beyaz taklacılarım. Çite çit. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayınız. Böyle arkadaşlar görün. Ön tepeyi görün. Bakın. İşte çit. Bu bizim zaten siyah postamız. Bir çit burada var arkadaşlar. Bir çit burada var. Yarış postası. Ayağı markalı arkadaşlar. Urfa'dan geldi erkeği. Şu düz olan. Burada bir çitimiz var. Yumurtada yatıyor. Güllü postayla dişisi arkadaşlar. Ayağım markalı. Arkadaşlar bunlar burada bir çitimiz daha var. Bu ikisinin babası. Şimdi tam elle göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar posta, yani harbi posta. Ayağı markalı. Arkadaşlar. Bu da bunun en ufak oğlu. Şöyle en ufak oğlunu göstereyim. Ayağı markalı gördüğünüz gibi. Yumurtada. Şöyle bunu burayı kapatalım. Burada arkadaşlar bunlar var. Gördüğünüz gibi. Post arkadaşlar, yani hepsinin ayağı markalı. Şöyle burada var. Yumurtalar da gözüküyor. Arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Yeni kuşlarımız geldi. Yeni dolabımız geldi şöyle. Burada ızgaraları var. Bu bunlar ufak olduğu için buradan kaçıyor. Ben de bunu koydum. Dışarıya çıkıyorlar. Arkadaşlar. Şöyle bizim çakmaklılarımız vardı, taklacılarımız. Hala yumurtlamadılar. Dişisi burada. Bak. Hala yumurtlamadılar. Arkadaşlar. Şöyle bizim göy posta dişimiz şişesi. Bizim arkadaşlar kuşumuz. Bunu yani bu bizim sağlamımız. Nerede döksek gelir. Bu da bu ikisi annesi ve oğlu. Babası da göy postaydı, kaçtı. Biz de buna vurmak zorunda kaldık.
Şöyle düzgün göstereyim. Arkadaşlar bütün postalarımızı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Nasip ederse bunu anattaki babaya vuracağız bunu. Olmazsa. Böyle burada kırmızı postamız var. Bu da yarış postası. Erkek. Şöyle yani göstereyim. Onun dişisi var. Beyaz posta. Ya gez kırması herhalde arkadaşlar. Bu tam yani postamız değil. Şöyle iki tane kapı cücüğümüz var. Şöyle benim elde büyüttüğümüz cücüğüm var. Şöyle arkadaşlar yeni kuşlardan bomba kuşumuz geliyor. Bakın. Erkek arkadaşlar. Fırıl fırıl dönüyor yani. Böyle gösterdiğimiz gibi. Bakın. Fırıl fırıl dönüyor. Ha, kanat sesi de çok hafif. Bizim meşhur siyah taklacımız. Gördüğünüz gibi. Böyle dişimiz buradaymış. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Sizi seviyorum.